Bugün pek iştahımız yok.
Midem kötü. Üşüttüm sanırım biraz.
Ama yemeye çalış, daha tam iyileşmedin. Üçten düşmemen gerek.
Mideme ıhlamur iyi gelir mi acaba? Evde sallama ıhlamur var mıydı?
Var. Yapayım istersen.
Zahmet olacak.
Aşk olsun. Sen birazcık bekle. Ben hemen yapıp geliyorum.
Numara neydi? Hatırlamıyorum. Tilkinin numarası neydi? Hatırlamıyorum. Beş, beş, sekiz. Sekizden sonra kaçtı ya? Allah kahretsin.
Alo efendim.
Allah kahretsin. Şimdi bunu içince kendimi daha iyi hissedeceğim.
Nerede bu ya? Aylin, telefonumu görmedin değil mi buralarda?
Hayır görmedim. Odandadır belki.
Hayır, odadan çıktığım zaman elimdeydi eminim. Sonra mutfağa gittim kahvaltı hazırlamak için. Sofrayı kurarken mesaj geldi. Mesaja baktım. Sonra odaya geldim seni uyandırmak için. Tamam, sehpadaydı. Sen görmedin yani, öyle mi?
Hayır görmedim.
Tamam, ben yanlış hatırlıyorum o zaman. Aşkım çok ayıp. Telefonumu alabilir miyim lütfen? Hadi ama. Sevgilinin arkasından iş çevirmek sana hiç yakışmıyor.
Yeter artık, yeter. Sen benim sevgilim falan değilsin.
Tebrikler. Hatırlamaya başladın demek.
Evet hatırlıyorum. Her şeyi hatırlıyorum. Kim olduğumu, ne hissettiğimi, kimi sevdiğimi. Oyun bitti. Anladın mı? Şimdi söyle kimsin sen ve ne istiyorsun benden?
Sadece senin iyiliğini istiyorum.
Sakın yaklaşma bana. Yoksa çarparım. Şimdi anlat. Beni neden burada tutuyorsun?
Aylin, ilk önce biraz sakin olalım, tamam mı? Ondan sonra otur.
Yaklaşma dedim.
Aylin, amacım sana zarar vermek değil.
Madem bana zarar vermek istemiyorsun, niye yalan söylüyorsun? Niye sevgilimmiş gibi davranıyorsun bana?
Kendini yalnız hissetmemen için. Yanında seni seven birinin olduğunu düşünmen için. Aylin, hafızanı kaybetmiştin. Hiçbir şey hatırlamıyordun. Korkup panik yapma diye böyle davrandım. Ama sonra... Sonra gerçekten senden hoşlandım. Masum bir yalanın gerçek olmasını istedim belki, bilmiyorum. Ama yemin ederim, niyetim sana kötü davranmak değil. Hadi artık indir o elini. Aylin, daha sonra pişman olacağın şeyler yapma. Teşekkür ederim.
Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.